Evet arkadaşlar, Özdebir Yayınları Türkiye geneli T Y T geometri sorularıyla beraberiz. Bakalım sorumuza. Eşkenar üçgen vermiş. E, zemine paralelmiş. Sağ tarafa çektiği zaman zemine dik oluyormuş. Yani şu açımız doksan derece. Bu açımız altmış derece. Bu açımız otuz derece. Eşkenar üçgen olduğu için bu açımız altmış derece. Eşkenar üçgenin bir kenarı A B on sekiz, A C de on sekiz olacaktır. Burası doksan derece ikizkenar üçgen. Şurası kırk beş. Bu açımız da kırk beş olacaktır. on sekiz on sekiz. Hipotenüs uzunluğumuz ne olur o zaman? on sekiz kök iki olur değerli arkadaşlar. Doğru cevabımız Denizli. Evet, gelelim otuz ikinci soruya. otuz ikinci soruda eşkenar üçgenin özelliğini biliyor musunuz diye sormuşlar bize. Hemen bir eşkenar üçgen çizelim. Evet, eşkenar üçgende köşegenler birbirini ne yapardı? Dik keserdi. Ve açıortay olurdu değil mi? Şunlar açıortay, alfa alfa. Şurası da açıortay, beta beta. Evet, isimlerini yazalım. A, B, C, D. Şimdi A, B, C, C, D, A demiş. A, B, C, bakalım C, D, A. Ha, karşılıklı açılar ikisi de iki beta olduğu için birbirine eşit. Birinci öncül doğru. D, A, C, D, A, C, C, A, B, C, A, B. Açıortay olduğu için ikinci öncül de doğru. Köşegenler birbirine dik olduğu için, yani A C ile B D birbirine dik olduğu için üçüncü öncülümüz de doğrudur arkadaşlar. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Denizli. Evet, gelelim otuz üçüncü soruya. Arkadaşlar katlama sorularını kesinlikle unutmuyoruz. Katladığımız yer ne oluyordu? Açıortay. Açıortay teoremini zaten biliyoruz. Yani şuraya alfa dedim katladığım için A D boyunca. Burası da alfa. Şimdi A C'yi katladığı için burası ne olacaktır? on dört. on dört ile sekizi topladım. A B'de ne olacaktır? yirmi iki. Şimdi on dört açıortay yapalım. on dördü yarı ikiye böldüm yedi K. yirmi ikiyi ikiye böldüm on bir K. Bize neyi soruyor? D C üssü bölü B D. Yani yedi K bölü on bir K'yı sormuş. Cevabımız yedi bölü on bir. Doğru cevabımız Adana. Gelelim yeni sorumuza. otuz dördüncü sorumuz. Şimdi burada ne varmış? otuz ile on sekizi topladım. Şurası kırk sekiz. Evet, şurası elli dört. Şurasına hatta şöyle yapalım. Şuraya x diyelim. Şurası elli dört eksi x olsun. Şimdi bakalım. Ee, şuraya A dersek burası da A. Şu iki üçgende arkadaşlar ayrı ayrı Pisagor yaptığımız zaman x'i ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Ama şöyle düşünelim. Özel üçgen düşünelim. Mesela kırk sekiz yirmi dördün iki katı. Ha, otuz. Mesela şurası yedi, yirmi dört, yirmi beş düşünelim. kırk sekiz yirmi dördün iki katı. yedinin iki katı on dört. Ee, burası da ne olacaktır gençler? on dört yazarsak kırk. Bakın sağladı, gördünüz mü? otuz, kırk, elli. kırk sekiz, on dört. yirmi dördün iki katı, yedinin iki katı, yirmi beşin iki katı elli. Yani cevabımız ne olacaktır? Bursa.
Evet, otuz beşinci soruya bakalım. otuz beşinci soru bir kare sorusu. Şurası doksan derece. Şu açımızın tamamı doksan derece. Bu da buraya dikmiş zaten, değil mi? Şuradan girelim. Alfa, beta, alfa artı beta doksan. O zaman burası alfa, doksan beta. Şuraya A, A dedim. Şurası iki A. Burası da iki A kare olduğu için. Şurası da ne olur? Biri diğerinin yarısı olduğu zaman küçük olanın kök beş katıydı. Yani A kök beş oldu. Şimdi şu üçgenle şu üçgenin benzerliğine bakalım. Burada alfanın karşısında ne var? yirmi var. Küçük üçgende. Büyük üçgende alfanın karşısında A var. Küçük üçgende doksanın karşısında iki A var. Büyük üçgende doksanın karşısında A kök beş var. Evet. Şunlar sadeleşsin şöyle. ikinin on katı değil mi? Kök beşin on katı. O zaman A'mız ne olacak? on kök beş. Burası on kök beş. Burası da iki A olduğu için yirmi kök beş. Yine bir diğerinin yarısı. Şurası doksan derece. Küçük olanın kök beş katı. O zaman burası ne olacaktır gençler? on kök beşin kök beş katı elli olacaktır. Doğru cevabımız Edirne. otuz altıncı soru. Yine bir kare sorusu. Bakalım. Karenin alanlarını vermiş. O zaman bir kenarı ne olur şu büyük karenin? yedi. Küçük karenin ne olur? Ortanca karenin üç. <clears throat> En küçük karenin de alan dört olduğu için bir kenarı iki. Şöyle çizelim. Şuralar iki, iki. Şurası bir, iki, bir. Şurası üç birim oldu. yedi. Şuraya kaç birim kaldı? beş mi? Şurada dik üçgen var. Gördüğümüz gibi. yedi, on, on iki, beş, on iki, on üç özel üçgen. Doğru cevabımız Ceyhan. <clears throat> otuz yedinci soru daire sorusu gençler. Ne yapacağız? Şimdi şuradan çizdik. Biz neyi biliyoruz? Aynı kirişlerin sınırladığı alanlar birbirine eşit. Yani şununla şu uzunluk birbirine eşit. Merkezden kirişe dik indiği için bunlar birbirine eşit. Bakın burada ne oluştu arkadaşlar? Kare. Yani şurası şu alanla şu alan birbirine eşit. Yani şurası S bir. E peki şurası ne olur karenin alanı? S iki eksi S bir. Zaten bana onu soruyor, doğru mu? E o zaman şöyle yapalım. A B sekiz kök iki ise O B ne olacaktır? Yarıçap olduğu için dört kök iki. O D de yarıçap olduğu için dört kök iki. Burası doksan derece. kırk beş kırk beş olduğu için doksanın karşısı dört kök iki ise gençler buralar ne olacaktır? dört dört. Karenin bir kenarını buldum. E zaten S iki eksi S bir karenin alanına eşitti. O da ne olur arkadaşlar? dördün karesi on altı. Doğru cevabımız Bursa olacaktır. Evet arkadaşlar. Gelelim otuz sekizinci soruya. otuz sekizinci soruda bir sayma sorusu. Kaç tane küp olduğunu sayacağız. Tamam mı?
Şimdi e, alanı sorduğu için e, arkadaşlar ne yapacağız? iki yüzü ve üç yüzü kapalı olan küpler var burada. üç yüzü kapalı olanları sayalım. Bakın şuradaki küpün üç yüzü kapalı. Onun tam karşısındaki olanın üç yüzü kapalı. Şunun üç yüzü kapalı. Ve şuradakinin üç yüzü kapalı. Değil mi gençler? Evet. üç yüzü kapalı olan kaç tane var? dört tane. Yani dört çarpı üç on iki. üç yüz de açık olduğu için on iki yapar buranın alanı. üç yüzü kapalı olanların. Şimdi geriye kaç tane kaldı? dört yüzü kapalı olanlar. Zaten yirmi beş adet demiş bize. yirmi beş. dört tanesinin üç yüzü kapalı. yirmi bir tanesinin iki yüzü kapalı. O da her iki yüzü kapalı olduğu için yirmi bir çarpı dört diyeceğiz. Yani seksen dört. O iki yüzü kapalı olanların alanı. on iki de oradan toplarsanız kaç geldi? doksan altı. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Evet, gelelim otuz dokuzuncu soruya. otuz dokuzuncu soru arkadaşlar. Eşkenar dörtgen ve kareler vermiş. Ee, birinin çevresini vermiş sekiz birim. Yani şuralar ne olur? Bir kenar o zaman. iki, iki, iki. Hepsini yazalım. Burada eşkenar olduğu için iki, iki. Şurası doksan derece. Şu açı altmış. Şurası doksan. O zaman doksan, doksan, yüz seksen. Buraya ne kaldı? yüz yirmi. Burası iki, iki. yüz yirmi, otuz, otuz üçgende biz neyi biliyoruz? yüz yirminin karşısı kök üç katı. Yani burası iki kök üç. Bu uzunluk da iki kök üç. Bu uzunluk da iki kök üç. Buralar hep aynı olur zaten. Değil mi? Şimdi bakıyorum kaç tane iki kök üç var? dört tane. dört çarpı iki kök üç. Burası ne yaptı? sekiz kök üç. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane de oradan gelir değil mi? Kare ve eşkenar dörtgenlerden. Cevabımız ne olur? on iki artı sekiz kök üç. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Evet. Şimdi ne demiş? E, eksenleri kestiği noktayı bulmayı biliyor muyuz? Bakalım ne yapacağız? X eksenini kestiği noktayı bulmak için y'ye sıfır verirsin, değil mi? X buradan ne olur? Eksi on iki. Yani x eksenini eksi on ikiye sıfır noktasında keser. Doğru. Y eksenini kaçta keser? Y eksenini bulmak için x'e sıfır verirsin. Y ekseninde üç y eşittir on iki. Y eşittir dört. Yani sıfıra dört noktasında keser. Bu yanlış. Eğimi eksi üçtür demiş. Eğimi nasıl buluyorduk? Y'yi yalnız bırak, değil mi? X artı on iki eşittir üç y. Buradan x bölü on üç artı on iki bölü üç eşittir y. X'in katsayısı neyi verir? Eğimi. Eğimimiz bir bölü üç eksi üç demiş. Yanlış. Yani doğru cevabımız yalnız bir Adana olacaktır değerli arkadaşlar.